Bu videoda sizlere yemyeşil bir doğayla iç içe vakit geçirmek isteyenlerin gözdesi haline gelen İstanbul'un Kemerburgaz Kent Ormanı'nı tanıtmak istiyorum. Düzenlenmesi yıllardır süren Kemerburgaz Kent Ormanı yirmi dokuz Ekim iki bin on dokuz yılında açılışı yapılmıştır. beş buçuk milyon metrekarelik alan üzerine kurulu bir kent ormanıdır. Muhteşem orman, kuş sesleri eşliğinde doğanın birbirinden güzellikte renklerini sunan İstanbul'un en güzel yeşil alanlarından biri. Kemerburgaz Kent Ormanı, İstanbul ilinin Eyüp Sultan ilçesi Göktürk Pirinççi Köyü mevki üzerinde bulunmaktadır. Belgrad Ormanı'nın yaklaşık iki katı uzunluğunda bir yürüyüş parkuruna sahip olan Kemerburgaz Kent Ormanı'nda birçok aktivite yapmak mümkün. İçerisinde yürüyüş alanları, oyun parkları, organik ürünler başta olmak üzere birçok tesis bulunmaktadır. Halen daha bir bölümünde çeşitli peyzaj ve düzenleme çalışmalarının devam ettiği kent ormanı etap etap açılmaya devam ediyor. Bünyesinde yaklaşık yirmi kadar çocuk parkıyla çocuklara sıra beklemeden eğlenmenin kapıları açılıyor. Ayrıca yeni eklenen dönme dolap, atlı karınca, trambolin gibi eğlence ekipmanlarıyla küçük bir lunapark havasını çocuklara yaşatıyor. Bungalovlardan oluşan şirin yapılar hediyelik eşya satışı, organik pazar olarak tasarlanmış. Ayrıca burada da görmüş olduğunuz gibi belli başlı noktalarda yiyecek satışı da yapılıyor. Kış aylarında ise seyyar bir çadır olarak kurulan buz pistinde buz pateni yapabilir ve bu konuda dersler alabilirsiniz. Çok geniş olan alanda uzun yürüyüşler yapabilirsiniz. Bisiklet ve yürüyüş yolu olarak tasarlanan yol trafiğe kapalıdır. Bu yol göl boyunca uzanan yeşillikler içerisindedir. Bu alanda ister kendi bisikletinizi getirerek, isterseniz alandan kiralayacağınız bisikletlerle turlayabilirsiniz. Oldukça büyük olan alanı ancak bu şekilde keşfedebilirsiniz.
Trafiğe kapalı olan bisiklet yolunun sonu göl kenarına çıkıyor. Kemerburgaz Kent Ormanı, Alibeyköy Barajı'nın oluşturduğu gölü de bünyesinde barındırarak ziyaretçilerine hoş bir görüntü veriyor. Ayrıca on beş yirmi dakikalık bir yürüyüş sonunda ulaşacağınız bu seyir terasına çıkarak enfes manzaranın tadını doyasıya çıkarabilirsiniz. Belgrad Ormanı'ndakinin aksine mangal yakılmasına izin verilmeyen Kemerburgaz Ormanı'nda aileniz ve sevdiklerinizle birlikte oldukça hoş vakit geçirebilir, muhteşem manzaralar eşliğinde hem spor hem de piknik yapabilirsiniz. İstanbul Kent Ormanı'nda çeşitli spor faaliyetlerinde bulunabilirsiniz. Basketbol, voleybol sahaları ve tenis kortları ile spor severlere de hizmet veren alanda çeşitli okul ve spor kulüplerinin de antrenmanları ve etkinlikleri yapılmaktadır. Tüm bunların yanı sıra zaman zaman çeşitli sanatsal faaliyetlere, konserlere, organizasyonlara da ev sahipliği yapan alanda henüz faaliyete geçmese de çeşitli hobi alanlarına da yer verilmiş. Kemerburgaz Kent Ormanı ile tarihi Kırkçeşme Suyolu sisteminin en önemli eseri Mimar Sinan'ın başyapıtlarından Mağlova Su Kemeri'ne ilk kez yürüyerek erişim sağlandı. Böylece şehrin tarihi dokusuna ve turizme de çok önemli bir katkı da sunulmuş oldu. Bundan dört yüz elli beş yıl önce Kanuni Sultan Süleyman'ın emriyle iki bin yıllık Kırkçeşme Suyolu sistemini İstanbul'a ulaştırmak için Mimar Sinan tarafından inşa edilen Mağlova Su Kemeri ilk günkü gibi İstanbul'a su taşımaya devam ediyor. Uzmanlar tarafından mimari, mühendislik ve estetik açıdan bir dünya harikası, dünya su mimarisinin de başyapıtı olarak görülüyor. Birçok turist ve akademisyen dünyanın çeşitli ülkelerinden sadece bu tarihi su kemerini görebilmek için İstanbul'a geliyor.
Hatta uzmanlar şunu söylüyor. Mimar Sinan o dünyaca ünlü çok büyük camileri yapmasaydı da sadece bu kemerle yine dünya çapında bilinirdi. Mimar Sinan'ın inşa ettiği camilerde bulunan ses akustiği burada da bulunuyor. Sel baskınlarından ve taşıması için gelen yüksek debilerden zarar görmemesi için üç farklı sigorta sistemine sahip kemer, piramit şeklindeki ayak sistemi ile dünyada tek olma özelliğine sahip. Kemerin otuz üç farklı iç kemerinin Allah'a şükür ile ilgili olduğu ifade ediliyor. İki farklı cepheden bakıldığında düşey çizgileri farklı yönde görünüyor. otuz altı metre yüksekliğe, iki yüz elli sekiz metre uzunluğa sahip Mağlova Su Kemeri, sahip olduğu tarihi, mimari, estetik ve hidrolik özellikleriyle dünya turizmi açısından Eyfel Kulesi ve Mostar Köprüsü ile kıyaslanabilecek çok kıymetli bir eser olarak biliniyor. Kemer, konumu sebebiyle iki ilçeyi ve bir vadinin iki yakasını birbirine bağlıyor. Sadece bir su yolu olmayan tarihi eser, Mimar Sinan'ın kemer içerisine inşa ettiği yol sayesinde o tarihten bu yana bölge halkı için bir köprü niteliği de taşıyor. Yayalar merdivenlerle çıkılan orta kısımda bulunan yol sayesinde karşı kıyıya taşınırken üst kısmından da su taşınıyor. Suyun kirlenmemesi için de üst kısmı tamamen kapalı olarak inşa edilmiş. Suyun taşındığı galeri bir insanın yürüyebileceği seviyededir. Kemerburgaz Kent Ormanı eşsiz güzellikteki doğasıyla, tarihiyle ve yapılacak aktiviteleriyle kesinlikle yaşanmaya, gezilmeye ve görülmeye değer.